Merhaba sevgili akrep burçları, ben Ayşe Abla. Kart açılımınız için karşınızdayım. Şimdi bir yorumlarımı okudum da bir arkadaş yazmış. İşte sokak hayvanları birine saldırmış, kapatın hayvanları, kapatın. Bir sene boyunca evlere kapatıldık. Farkında mısınız? Bir sene boyunca neler hissettiniz? O masum hayvanlar sokakta aç oldukları için saldırmış olmasınlar. Durduk yere niye saldırsın? Hiçbir hayvan durduk yere saldırmaz arkadaşım. Sen çöp konteyner, konteynerini kapatırsan, ekmek vermezsen, taşlarsan, yavrusunu öldürürsen, hamile köpeğe tecavüz edip karnını yarıp yavrularını atarsa vicdansız ve zalimler tabii ki saldırırlar. Kapatmak çözüm değil. Çözüm onlara uygun bir yer bulmak, çözüm onları doyurmak, çözüm onlara sahip çıkmak, taşlamak değil. Dört duvara betona da kapatmak değil. Anlatabiliyor muyum? Üç ay hiç sokağa çıkmadık. Bir de onları düşünün. Sadece bir dört kafese koyuyorlar. Önüne su konursa konur, konmazsa konmaz. Böyle lütfen duyarlı düşünelim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu konuda hassasım, bu konuda katılmıyorum. Anlatabiliyor muyum kardeşim? Sen o köpeğin karnını doyurursan, sen o köpeğe imkan verirsen o köpek sana saldırmaz. Bu konuda kesinlikle hiçbir şeyi kabul etmiyorum. İstediğiniz hakareti de yapabilirsiniz. Ben böyle düşünüyorum diye. Sevgili akrepler, sevgili akrep burcu, hayatınızda bir takım insanları çıkarmaya karar vermiş olabilirsiniz. İyiler ve kötüler, iyi iş ve kötü iş, kendi kafana göre değerlendirmeler yapıyorsun. Ciddi ve radikal kararlar alacağın bir süreç. Yeni iş bağlantıları kurabilirsin. Yeni iş başlangıçları yapabilirsin. Işık olacaksın etrafındaki insanlara. Başarının, kazancını çevrendeki, yakın çevrendeki insanlara da faydası olacak gibi gözüküyor inşallah. Bazılarınızda büyü etkisi olabilir. Bazılarınızda hani böyle şeytanlaştırdılar beni, artık ne yapacağımı bilemiyorum deyip art niyet olabilir. Hırs, ihtiras olabilir. Biraz kendinizi dizginleyin. Eğer kendinizde bir ağırlık, bir sıkıntı da hissediyorsanız hiç böyle boş şeylere sarılmayın. Allah'ın kitabına sarılın. Bakara suresini okuyun. Ayetel Kürsü'yü okuyun. Faydasını görürsünüz arkadaşlar.
Ee, güzel bir birliktelik olup da bir anda ayrılan Akrep Burcu kardeşlerim, bunun hala üzüntüsünü yaşıyor olabilirsiniz. Ya da işte tam evlenmek üzereyken ayrıldınız, aksilikler oldu, maddi sıkıntılar oldu. Ama artık bu üzüntüleri, bu sabit fikirleri kafandan atıyorsun. Yeni bir düşünce içine giriyorsun ve rahatlıyorsun. Rahatladığın zaman da kendini daha olumlu, daha mantıklı düşünür halde bulabilirsin. Bir miras olayı gündeme gelebilir. Gecikmiş, size gelmesi gereken ama bir türlü elinize ulaşamamış bir parayla ilgili bir haber alabilirsiniz bu hafta. Resimle alakalı mesleğiniz varsa bununla ilgili bir sergi, bir galeri açmayı düşünüyor olabilir bazılarınız. Ee, bazılarınız da tek başına bir seyahate çıkmak isteyebilir veya bir seyahattedir. Dinlenmek için kendine zaman ayarlamış. Bütün gücünle çalışıyorsun. En büyük hayal kırıklığın zaten e, güçsüz kalmak, insanlara muhtaç olmak. En büyük korkun bu sevgili Akrep Burcu. Başarı kutlaması var. Sevdiğin insanlarla bir araya geleceksin. Bir söz, bir nişan olabilir, bir doğum günü olabilir. Akrep beyleri, kafanızda ikilemler var. İlişkinizi gözden geçiriyor olabilirsiniz. İki kişi arasında kalmışsanız karar verme süreciniz gelmiş. E, çocukları yüzünden problemler yaşamış. Diyelim ki eşiyle ayrıldı, başka bir kadınla beraber veya başka bir erkekle beraber bir e, e, akrep bireyiyseniz işte tekrar eski eşler bir araya gelme durumu söz konusu olacak. Hayatınızda güzel değişimler var, e, sürprizler var, başarılar var. E, bir iş yeri sahibiyseniz, gıda üzerine yurt dışında yaşıyorsanız sanki bir dönem kapatacaksınız da böyle bir dönem dinlenmeye çekilecek gibisiniz. Bir sınava girdiyse bir akrep bireyi kardeşimiz, sınavınız başarılı geçecek inşallah. Keskin kararlar vereceğiniz bir süreç, mantıklı kararlar vereceğiniz bir süreç. Risk almaktan çekinmeyin, başarı sizi bekliyor diyebilirim. Ee, sizi tahrik eden insanlardan uzak durun. Fikir çatışmaları yapabilir. Ee, sizin fikirlerinize ters tepki verebilirler. Bence mantığınızla hareket edin. Bu da size zaferi getirecektir, başarıyı getirecektir. Mide bulantıları, kusma, e, yüksek ateş, bazılarınızda Allah şifa versin, böyle ufak tefek problemler gündeme gelebilir. Bir de hamile bebek müjdesi var. Bu da sevindirecek aileyi. Hukuksal bir e, dava, bir mahkeme varsa, unutulmuş bir dava varsa, işte açtınız ama bir türlü sonuç gelmiyor, bir tazminat davasıysa bu, bununla ilgili olumlu haberler gündeme gelebilir.
Gözle ilgili bir problem yaşayabilirsiniz. İşte arpacık deriz, e, katarakt veya sarı nokta denir. E, daha çok e, ileri yaştaki insanlarda olur. Akrep Burcu, yenileniyorsun, küllerinden doğuyorsun ve aslanın ağzındaki ekmeği kapıyorsun gibi gözüküyor. İnşallah her şey senin istediğin gibi olur. Allah gönlüne göre versin diyorum. Ee, Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Yine diyorum, eleştirilsem de hayvanlara bakalım, mamalarını, sularını ihmal etmeyelim. Evet, sokaklarda biz de istemiyoruz o garibanların başıboş dolaşmalarını. İnşallah onlara uygun ortamlar olur. Onların da rahat edeceği, çocukların da, insanların da rahat edeceği ortamlar olur tabii ki. İnşallah bir orta yol bulunur arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Mutlu kalın, sevgiyle kalın, güzel bir hafta geçirin. Allah'ıma emanet olun diyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.